Selam arkadaşlar, ben Duru. Bugün size çok güzel bir yulaf tarifi vereceğim. Bu geceden kalma bir yulaf. Bunu isterseniz kahvaltıda, isterseniz de beslenme olarak götürebilirsiniz. Ben bunu okula götüreceğim ara öğün olarak. Kavanozumun içine 3 yemek kaşığı kadar yulaf alacağım. 2 ve şöyle 3 yemek kaşığı. Ve şimdi de üzerine yarım su bardağı kadar süt ekleyeceğim. Ben şöyle içine çok azıcık daha böyle yulaf ekleyeceğim. Çünkü ben çok yulaf seviyorum ama normalde böyle 3,5 yemek kaşığı falan tarifi. Sonra üzerine şöyle bir tam muz ekleyeceğiz. Ama şöyle muzun şu böyle uç kısmını koparın, bunu ayırın. Bunu daha sonra üzerine ekleyeceğiz. Ve bunu şimdi ezeceğiz. Şöyle iyice eziyorum. Şöyle gördüğünüz gibi iyice eziliyor. Tamamdır. Ben bunu iyice ezdim. Karıştırdım. Tamam. Şimdi üzerine yarım tatlı kaşığı kadar fıstık ezmesi ekleyeceğim. Şöyle biraz daha ekleyelim. Şöyle ekledim. Ben şekersiz fıstık ezmesi kullanıyorum. Zaten muz yeterince bence şeker veriyor. Bunu da biraz karıştırıyoruz. Tamamdır. Şimdi üzerine isteğe bağlı olarak tarçın ekleyeceğim ki bence eklemelisiniz. Çünkü tadı çok güzel oluyor. Hem kokusu hem de tadı çok güzel bir aroma veriyor buna tarçın. Bunu da şöyle iyice karıştırıyoruz. Hem de rengini böyle tam lapa kıvamında, tam lapa görünümünde yapıyor. Ve aynı zamanda da şekeri dengeliyor. Tamamdır. Şimdi böyle iyice karıştırdığımız bu lapamızın üzerini süslemeye geldi. Şu an içine katacağımız malzemeler hazır. Şimdi bunun üzerini süsleyeceğiz. Bu süsleme işlemi isteğe bağlı bu arada. İsterseniz böyle götürebilirsiniz ama ben biraz süslemek istiyorum. Üzerine ayırdığım muzları dilimledim ve bunları koyuyorum.
Koydum. Şimdi üzerine böyle dondurulmuş çileğim var. Onu koyacağım. Şöyle. Hepsi isteğe bağlı dediğim gibi. Şimdi de üzerine şöyle biraz granolam var. Bundan koyacağım. Bence granola buna çok yakışıyor. Ben çok seviyorum. Şöyle biraz granola katıyorum. İstediğim kadar. Tamam. Şimdi üzerine biraz da mısır gevreği katacağım. Bu da isteğe bağlı. Şöyle. Tamam, bu da yeterli. Ve bu kadardı tarifimiz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.